Arkadaşlar ben Hasan. Arkadaşlar hava yağmurlu. Ben kuşları şuraya koydum. Kapı kaçırmış. Bazı kuşları topladım. Bir tane bango şuradan bir, birisinin altına girdi. Onu bulamıyorum. Çıkarttıracağız onu. Şu kümese koydum. Diğerleri burada. Bir de ben yeni kuşlar aldım. Bir, bir, şey, bir, iki tane de onları göstereceğim. Zaten eş diye de sonradan belki değiştirebilirim. Bilmiyorum. Vitamin falan aldım. Şu kuşum çünkü biraz halsizdi. Bakın bir tane çakmaklı aldım. Şöyle bir adet çakmaklı oyunlu. Kuş sağlam kuş. Çekil. Aa, bakın çakmaklı. Bir adet de dişi gök aldım. Şöyle bir tane de dişi gök, zaten bakın kanadı bantlı kuşun. Arkadaşlar öyle. Biraz birazdan bangoya bakmaya da gideceğim. Şey kapı da çok gıcır diyor biliyorum da kuşlar çıkmasın diye. Arkadaşlar öyle bakın zaten dişimiz şu. Çakmaklıyı ben iyice bir göstereyim size. Şöyle gel. Bak. Bak böyle bir kuş şu an yeni yeni alışıyor işte de. Böyle bir kuş yani çakmaklı çok erkek. Güzel oyunlu. Dişide de var oyun. Hafiften dişi. Dişi zaten güzel kuş. Bakın. Şurada birazcık sersemledi, vitamin de aldım ben. Arkadaşlar. Vitamin koyayım ben kuşlara. Şöyle bir yem falan verelim. Hem arkadaşlar şöyle bir biz kuşlarımıza yem verelim. Yemliğimiz burada. Bir yem koyalım. Su da koyacağız. Yağmurlu hava bayağı. Ne şuraya ben bir kümes yapıyordum. Yarım kaldı, belki yapmam. Yatıralım şunu. Uh. Taş daha doğrusu benim aldığım. Vitamin de değildi. Taş. Taş aldım daha doğrusu. Karıştırdım ben hepsini. Her, hemen hemen her gün veriyorum. Ne? Hemen hemen her gün veriyorum. Şöyle yem de az koyayım da. Le. Mısırlar da hep dağılıyor ben koyarken ya. Arkadaşlar. Dur azıcık daha koyayım lan. Bir dakika. Şunu şuralardan koyayım.
Azıcık daha koyalım. Benim kuşlar aç. Çünkü yani aç. O yüzden bilmem, pazardan aldım. İhaleden almadım. Kuş pazarına gittim dün. Sakarya'da burada. elli milyonu aldım toplam. Hepsi elli milyon ediyor. Yani arkadaşlar neyse, şunu şimdi şöyle koyalım ben. Şu, şu köpek geldi yavrunun yanına. Geliyor ya arada sırada. Onu da besliyoruz azıcık. O köpeğden, sokak köpeği. Azıcık besliyoruz şuraya da. Hayaksi. Bir, bir dakika arkadaşlar, ben bir durayım, geleceğim. Geldim. Oh. Lan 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 lan. Ben bir durdurayım. Tekrar geleceğim. Evet. Yem mi koyalım. Le. Ben dediğim gibi aç. Açlar. Buna ben taş koyuyorum. Şöyle taşlar var. Ben karıştırdım. Ben bir durdurayım, şunu koyup geleyim. Koydum. Şöyle içinden şu an koyalım taşımızı da şöyle kenara menara koy. Şu hep yiyor taştan. Dün çok yedi. Şöyle şuna da bir su koyalım ben. Şu kaçak nerede ya? Kötü oldu. Arkadaş kuş birden kayboldu. Bildiğiniz. Arkadaşlar şöyle su da koyalım. Ben hortumu çekeceğim. Üstüm bayağı kirlendi. Kaçarken üstüm yani öyle bir kirlendi ki. Yani ey şu da açılmış, içine yağmur giriyor. Şöyle hortum koydurtalım biz. Mineral <gasps> taşı döktüler lan. Baksanıza vallahi günah ya. Ya sıçacağım sizin ağzınıza. Erkek miskin de durumu hiç iyi değil. Çok kötü. Bir durumu bayağı bir kötü o hayvanın durumu. Yani ilaç alacağım ben bir dahaki aya ne? Vitamin şimdi taş takviyesi falan, vitamin takviyesi ver, veriyorum. Evet. Öyle. Ne, ben de şu suyu kapatayım. Gideyim. Şöyle. Uf, vallahi var ya. Acayip yağmur var ya. Üstüme bir bakar mısınız ya? Her yerim çamur. Çamur içindeyim yani. Ben bir diğer elimi tutayım.
Bakın şu ele bakın. Yani elim melim kolum falan battı ararken yani. Düşünün bu havada sizin için video çekiyorum. Böyle havada. Ne? Şu her yer yağmur, boynu ısınıyor. Lan! Şerefsiz! Hayvan çıkacak kadar ürkütüyor. Gelin buraya gel. Oo. Su içsinler. He bu arada kuşlarıma boncuk aldım. Bakın şunun ayağında. Şu çakalın ayağında, postanın ayağında, kaçağın ayağında var. Şu dolapçının ayağında var. Başka bir de başka yok. Bir de şu çakmaklının ayakta var. Öyle daha alacağım zaten. Uçmadı ya, zıplıyor. Öyle. Şimdi yakında çözerim bunu birkaç gün sonra. Dişi de baya baya alıştı. Zaten arkadaşlar kuş bak buruna, burada yok, kesin bunun altına girdi o, her her türlü iddiaya da varım. Kesin o. Aha burada. Arkadaşlar vallahi burada. Ben ne dedim ama ne dedim? Ben ne dedim? Uy. Uf, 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 uf. Ölecekmişti salak ya. Malık baba ayağında bilezik var. Arkadaşlar şu an geri geri çıkıyorum. Salağa bak ya. Ne bakışın var lan senin? Kuyruğu çok fena ıslanmıştır. Diğer yerinde çok kirlenmiş. En yakın zamanda banyo yaptıracağız buna. Oh. Kanadı manadı da ıslanmış daha onun. Şunun hale bak ha. Aa eşi de orada. Lan bak bak görüyor musun? Bak. Bu kuş çok kötü oldu. Bunun durumu ayırabilirim yani. Ben parçasları ayırmayı düşünüyorum da. O kümesi sağlamlaştırmak lazım. Diğer türlü olmayacak. Şu gök dişimiz de burada.
Bunlar da takım. İkisi. Uf, var ya arkadaşlar. Dişi takla, erkek de fişek fişeğe başladı. Şöyle. Bu dişimiz benim pazardan. Şöyle şu dişi de yumurtlayacak. Bakın şu kuşu görüyor musunuz? Sersemledi mi? Bak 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 nasıl acıkmış. Ye kızım ye ye. Ye lan ye. Salak hayvan ya. Yemlikten yemeye alış. Alış alışık değil herhalde. Kuş salak. Heh. Dur ben azıcık yere dökeyim. Heh. Baba salağa bak, salağa yerden yemeye alışık. Öyle. Yan tutuyormuşum aslında. Yani böyle tutulur mu ya? Şimdi boşluğumu böyle tutuyorum da yani nasıl böyle tutulur? Bazen öyle geliyor, özür dilerim de. Taşımızı da koyalım artık. İlk başta şöyle taş. O, bu ye yemesi lazım. Bunun kursakta da az yem var. Buğday alacağım ben. Çok kötü, o bayağı bir kötü durumu. Neyse. Şöyle bir video çekelim. Ya bu arada dişimizin ayağı iyileşti. Kuşun çok az bir şey toparlan var. Bakın çok az toparlan var. İyileşti yani, eşe, eşhaneye tekrardan bir koyabilirim. Erkekte zaten burada süt. Süt erkek. Çok çok güzel bir erkek. On numara yani. Şöyle şu. Paha biçilemez. Su içiyor işte.
O mineral yiyor. Buna ne oldu ki? Yutkunamıyor mu? Çok güzel ya arkadaşlar, kaçak yani bango. Ne bayağı para eder o ya. kırk rahat eder. Aa bak yeni aldığım dişi de yiyor. Zaten kanında bak var. Arkadaşlar bu videoya yirmi beş like gelirse kara zırhlıyla bunu odada atacağım. Bu odada atmaya çalışıyor yani tavan yapıyor. Bu da asılı kalıyor böyle bildiğiniz. Şunu da şu iş tuttu zaten. Dur, alalım biz. Şu kuş. Şuna bakın, kanatlar çıkıyor, bakın telekleri görüyor musunuz? Çıksın da uçuracağız bunu. Bu, bu uç, uçuracağız biz bunu. İyi uçuyor bu oyun. Oyun oyun takla makla var bu kuşta rahat. Uf, var ya manyak kuş ya. Ama arkadaşlar ne hep yerden uçan kuş. Yani öyle hava yok. Yani takla taklatıyor bu. Bunu biz uçuracağız. Hele kara zırhlı izlemelik. O fişek mişek göreceksiniz siz. O manyak acayip. Bu da bu da güzel. Zaten ben artık taklacı kümesini ayıracağım. Böyle kara zırhlı mara zırhlı işte çakmaklı pardon, bakın basma perçe sıfır hata, bak bak sıfır hata. Şöyle bak böyle tutuyorum. Bak sıfır hata. Full basa. Aha. Tavukların kilidi nasıl açıldı lan? Kulaklar ya. Yine var yine. Bir milyonu aldım bak. Onun paketi nerede lan? Allah Allah, paketini ben çöpe attım galiba da. Arkadaş bir milyon o yedili beşli var ya. Postayla posta güvercini resmi var. Posta güvercini paket.